Merhaba, ben Recep Ekmen. Ekmen Denizciliğin armatörüyüm. Hoş geldin bu arada Harun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bana soracağın sorulara hazırım. Bu şirket 2006 senesinde kuruldu.
Yani
İlk 22 bin tonluk gemiyle. Daha sonra şimdi 5 gemimiz oldu. Böyle büyümeye çalışıp gidiyoruz işte.
sizin denizcilikle peki önceki alakanız bir var mı okul olarak, aile olarak?
Okul olarak ben okul mezunuyum zaten. Denizcilik okulu mezunuyum. Ama daha önce ailemin işini yaptım. Tekstil işini yaptım. Tekstil ve deri işleri yaptım. Ama daha sonra da işte çok özlediğim bir iş ve sevdiğim bir iş olduğu için denizcilik sektörüne bir giriş yaptık. Öyle de devam ediyoruz.
Filoda şu an kaç gemi var peki?
5. gemi bu hafta teslim alıyoruz kısmetse. Hı hı.
Peki ondan sonra planlarınız yani yine filoyu büyütmek yönünde mi?
Tabii, tabii artık 6 olur, 7 olur. Öyle devam edeceğiz. Daha büyük tonajlara dönme arzumuz var. Yani bizim tonajlarımız 8 bin 10 bin arası. Bunu 20-30 bin deadweight'e çıkarırsak gemi bazında iyi olacak gibi düşünüyoruz.
Detay olarak. Genelde merak edilen sorulardan. Gemileriniz 5 tane gemi dediniz. Şu an aktif olarak çalışan 4, 5.
Hı hı. Evet.
yolda.
Hı hı.
Hangi bölgelere çalışıyor? Yani hangi filo?
Bütün dünya denizlerine gidiyorum ben. Küba olsun, Brezilya olsun, yani bizim için şey yapmıyor. Mesela ben biraz Türk armatörlerinin dışındayım. Türk armatörleri çok Akdeniz'den çıkarmaz gemilerini. Mesela şimdi bir gemimiz Küba'ya doğru gidecek. Afrika ülkelerine zaten gidiyoruz. Kuzeye çıkıyoruz. Brezilya'ya neresi varsa artık.
Önceki çalıştığım şirketlerde genelde bu tonajdaki gemiler dediğiniz gibi Akdeniz, Karadeniz'den asla çıkmıyor.
Evet, Akdeniz, Karadeniz, evet Ege bu bölgelerde çalışıyordu. Bizde öyle bir ayrım yok. Ya belki benim 22 bin tonluk gemiden gelmiş olmam mesela birazcık daha özgüven vermiş olabilir bize. Mesela bazı armatörler çekiniyor işte Akdeniz'den çıkarsa ne yaparız ne ederiz ama daha önce benim gemiler hep uzak bölgelerde çalıştığı için biraz da o bölgeleri biz iyi bildiğimiz için gemilerimizi rahatlıkla gönderebiliyoruz.
Şirketinizde çalışan ve çalışmak isteyen bir denizciden ne beklersiniz? Yani sizin için uygun profil nedir?
Her işverenin beklediği bir şeyi ben de bekliyorum. Öncelikle bilgi olacak zaten. Deniz içinde bilgi olacak, özveri olacak. Yani kendi şirketiymiş gibi çalışması lazım. Denizcilik çok zor bir şey. Ama işte herkes kendine özveriyle çalışırsa bu denizcilikte yani kendi içinde büyüyecek, işte bir ne bileyim 3. kaptan giren süvari olacak. Çalıştığı şirkette koordine olup daha da büyük yerlere, mertebelerine gelmesini istiyoruz. Öncelikle bilgi ve özveri.
Genel olarak armatörlerin ya da şirketlerin denizcilerden beklentileri olduğu gibi denizcilerin de şirketten beklentileri her zaman oluyor.
Hı hı. Armatörden evet. Beklentileri var.
Ekmen Denizcilik'te çalıştığım süreçte personele verilen değer. Hani böyle maaşları falan katmıyorum artık da. Maaşlarımız hiçbir zaman sarkmadı. Mesela genelde gemilerde çok avans sorunu yaşanır. Gemiciler parasını çekemediği için işte bir limana gittiğinde avans falan muhabbet.
Evet. Tabii tabii mutlaka evet.
Ben hiçbir zaman sıkıntısını yaşamadım.
Gemicinin zaten istediği ya limanda bir işte bir eğlencedir veya gezmedir veya bir yemektir ve de gemideki kumanyadır.
Yani
Biz de onlara biraz önem vermeye çalışıyoruz.
bu işi yaparken genel olarak bu da sorulan sorulardan başınıza gelen bir durum oluyor mu? Mesela gemileriniz hakkında bir zor durum yaşanıyor mu?
Çok, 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 çok.
Yani
Düşündüğünüz, mesela gece uyuduğunuzda bir armatör ne düşünüyor? Herkes onu merak ediyor.
armatörün cep telefonu her zaman 7/24 açıktır zaten. Yani zorluk derecesi ne olur? Limanlarda başına bir şey gelmeyecek, denizde başına bir şey gelmeyecek ki gelebilir.
Evet.
Yük ıslanması olabiliyor, ağır havalarda gidiyorsunuz. Yani bunları minimalize etmeye çalışıyoruz hep beraber. Mesela geçen Ekmen Trans gemisi, senin daha önce bulunduğun gibi.
Aynen.
Neredeydi ya? Afrika'da. Ölmek üzere olan yaklaşık 34 kişiyi kurtardı. Bunları aldık. Las Palmas'a götürdük. Daha öncesinde bir helikoptere geldi. Hamile bir kadın vardı. Onu helikopterle aldırdık. Acil yetiştirdik. Diğer personeli de işte gemiye yerleştirdik. İşte bütün bakımlarını, kumanyasını, yiyeceklerini, giyeceklerine kadar temin edip tabii rotasyonda şaşırttırarak farklı işte 2-3 gün fazla bir giderek Las Palmas adasına acentayı da ayarladık ve bunları bıraktık. Tabii her şey başımıza gelebiliyor. Bu benim zorunluluğumda değildi ama insani yardım sonuçta.
Şirketin sahibi geminin olaylarına ya da işte gemi içi personel alımı, ne bileyim kumanya alımı, yakıt ikmali gibi şeylere ne kadar çok dahil olur?
Hı hı.
Ya da değişir mi bu armatörden armatöre? Yani siz
Armatörden armatöre tabii değişiyor. Ya ben birazcık dahil olmaya çalışıyorum mesela bu konuyla ilgili. Hani bazı eksik şeyleri mesela ben tamamlamaya çalışıyorum burada personelle beraber. Hani
anladığım kadar bütün işlere dahil olmak istiyorsunuz. İşin içinde olmak istiyorsunuz. Öyle armatörüm, geminin sahibiyim. Hani bıraktım şirkettekiler ilgilensin yok.
yok, yok, evet, kesinlikle. Ben seviyorum bu işi.
İşinizin başındasınız yani.
Tabii tabii sevdiğim için zaten dahil olmak da hoşuma gidiyor bu işe. Yani zaten işini bırakırsan işini sevmiyorsun demek.
Anladım. Şirketteki genel olarak mesela siz buradasınız. Yukarıda personel müdürü var, teknik müdür var. Onlarla aranız nasıl?
Çok iyi. Her dakika koordineyiz zaten birbirimizi.
Beraber çalışıyorsunuz.
Tabii tabii iş paylaşımlarını beraber yapıyoruz zaten. Hiçbir o konuyla ilgili hani ben yaptım, sen yaptın veya karışma gibi bir şeyimiz yok. Hep beraber toplantımızı yaparız sabah. Veya herhangi bir şeyse beraber yine fikir birliğine varıp ona karar verip ona doğru yönleniriz biz. Zaten her şey kendi bünyemizde olduğu için şirket olarak broker'ından, personel müdüründen, teknik müdüründen, DPA'ine kadar her şey bizim elimizde.
Hı hı.
Tek başımıza beraber gidiyoruz işte burada.
Merak edilen sorulardan biri de buydu. Mesela bir yük nasıl bulunup bir ülkeden bir ülkeye götürülüyor? Bunu kim ayarlıyor diyordu.
İşte tabii mail yoluyla bunlar zaten biliyorsun mail yoluyla gidiyor.
Yine o işleri de siz bağlıyorsunuz değil mi?
İşte tabii tabii bunları da biz bağlıyoruz beraber, evet. İşte broker'ımız var burada. Broker'ımızla beraber işte bir yükün üzerinde çalışıyoruz. İşte ne getirir ne götürür bunların hesaplarını yapıyoruz. Daha sonra nereye gider ne yaparız diye hesapları kitapları yapıp yükü bağlamaya çalışıyoruz.
Hazır yük demişken en riskli gemi yükü, yani böyle taşıması zor ya da onu taşırken ekstra dikkat etmek gereken amonyum nitrat.
Amonyum nitrat. Evet evet, patlayıcı özelliği de var. Geçen mesela Beyrut'ta patlayan yüktü. Biliyorsun depolarda patladı. Yani en tehlikeli benim için o.
Taşıdınız mı?
Taşıdım. Şu anda taşıyorum.
Şu an hangi gemi? Hangi gemide?
Evet evet. Şeyde Ekmen'de. Ekmen'de taşıdım.
Ekmen'de mi?
Şu an Liberya'da ya verdik yani yükü. Biz sorunumuz olmadı Allah'a şükür. Marmara'dan Liberya'ya, Derince'den. Derince'den Liberya'ya götürdük. Teslim ettik yükü.
Riskli yükün maliyeti de yani getirisi de fazla oluyor tabii ki değil mi? Riski yük.
Yok ya bir şey olmuyor. Bu piyasa değişken olduğu için bir şey olmuyor ya konuyla.
Olmuyor mu?
Tabii ya geminizin özellikleriyle ilgili. Yani her gemide taşıyamıyor zaten.
Tabii o riskli yükü de vermezler her gemiye.
Amonyum nitratı tabii her gemide alamıyor zaten. Bunun sertifikalarına bağlı olan şeyler de var yani. O yüzden de bizim gemi taşıdığı için bir şey değişmiyor.
Korsan bölgelerindeki gemilerinize guard alıp geminizin ve personelinizin güvenliğini sağlıyor musunuz demiş. Bir de şöyle bir şey var. Alıp almamak da sizin inisiyatifinizde mi?
Evet.
Yani almak mesela ben almıyorum kardeşim diyebiliyor musunuz?
Hı hı.
Şahsi olarak mı veya bir armatör olarak?
Ya genel yok, armatör olarak hani siz düşün.
Bazı armatörler almıyor tabii, o riske giriyor. Mesela bunun en iyi örneği sensin. Biz Nijerya'ya gittik, aldık mı?
Aynen. Aldık.
Aldık. Tabii bu ek bir maliyet ama öncelik paradan ziyade güvenlik. Yani sizlere bir şey olsa, gemiye bir şey olsa zaten kazandığın para hiç yani gözün ardına gidiyor zaten. O benim için hava iş. O yüzden de mesela sen bunu iyi yaşadın.
Evet.
Herhalde 5-6 guardla falan mı gittiniz siz?
Biz iki sefer, ilk seferinde daha Nijerya'ya gittik.
Silahlı.
O zaman 5 kişi vardı.
Evet, evet.
Sonraki sefer 6 da olabilir. Sonraki sefer bir daha aşağılara dönüp bir daha Nijerya yaptık. O zaman da almıştık.
Tabii tabii.
Hatta Demir'e gittik. Demir'de bile guardlar gemideydi yani.
Tabii biz alıyoruz ya mesela güvenliği. Öncelikle sizin güvenliğinize.
O yüzden yani
Yani onu siz de o mesela o psikolojiyi yaşamayın tabii. Ben de burada bu psikolojiyi veya karasal ekibim de yaşamasın.
herhangi bir şekilde Türk denizciliği için bir şey söylemek ister misiniz?
Türk denizciliği için yani söylemem gereken şey yani o kadar çok Türk armatör ve bu deniz olayını seven insanlar var ki. Demin dediğim gibi hani birazcık destek de lazım. Önümüzde kesmemeleri lazım bu konuyla ilgili. Türk armatörler hakikaten dünyada sayılı armatörlerdir. Bakma mesela işte bir Avrupalı armatör falan deriz ama yani Türk armatörler de sayılı armatörler içine ve sayılı gemiler içine giren armatörler bu Türk kesimi. Bu konuyla ilgili tabii ki Türkiye'de bazı desteklerle büyüyeceğine ben inanıyorum.
Peki Türk zabitler, Türk personeller için ne düşünüyorsunuz? Ya da yeni gelen stajyer arkadaşlar için?
Ya stajyer arkadaşlarım mesela ben burada da stajyerlere çok önem veriyorum. Hani ben şirkete stajyer alıyorum. Onların yetişmesi benim için çok önemli. Hani yarın bir gün yetişirler, ben de çalışırlar veya çalışmazlar ama denizciliğe kazandırdığım o genç çocukların iyi olmasını çok istiyorum.
Hı hı.
Burada da ben işte 3-4 tane stajyerle de burada beraber çalışıyoruz.
Gemilerin hepsinde zaten ikişer adet var galiba.
Gemilerde de evet, gemilerde de zaten çalışan stajyerlerim var benim. İşte karadan da yetiştirip denize doğru ilerlemesini sağlıyoruz onların da.
Stajyer ya da herhangi bir gemi adamı Ekmen Denizciliğe nasıl başvurabilir?
Mail atacak.
Mail atacak.
Mail atacak. Gelip şirkete başvurabiliyor. Burada personel müdürümüz var.
Yani şirkete gelip de personel müdürüne iş formu doldurabiliyor.
Tabii tabii. Yani ister zabit ister stajyer benim için hiç fark etmiyor. Herkes aynı oranda burada destek görür. Hiçbir sıkıntı yok.
Yani herhangi bir adam kayırma, bilmem ne, o okullu, bu okullu muhabbeti.
Öyle bir şey hayatta olamaz. Öyle bir şey hayatta olamaz. Açık pozisyon varsa mümkün olduğu kadar almak istiyorum. Ama işte gemideki kamera sayısını da biliyorsun, sen biliyorsun. Hani burada 3-4 personel stajyerle mesela idare ediyoruz. Gemilerde de ikişer stajyer ama fazlasını alamıyorum işte.
Maaş soruları da çok geliyor. Sizin şirkette maaş skalası neye göre belirleniyor?
ITF skalası diye bir skala var. Ona göre belirlemeye çalışıyoruz. ITF skalasının hatta bazı maaşlarda ITF skalasının daha üzerinde bizde var.
Şimdi YouTube'a Ekmen Denizcilik'te başladım.
Hı hı.
Yani normalde bunu başka bir yerde yapsaydım, başka bir şirkette yapsaydım, gelip bir armatörün ya da şirketin ben bu kadar önem vereceğini düşünmüyorum. Ama buraya geldim, siz bana mesaj attınız gemideyken işte böyle böyle çok güzel devam etti.
Evet. Senin videolarını bekliyordum ben zaten.
Evet.
Çok güzel dediniz. O bana aşırı gurur verdi. Bir de daha çalışma azmi verdi.
Evet.
Ondan sonra gemiden indikten sonra da göndereceğiz yine diye yine destek verdiniz.
Hı hı.
Ya böyle şeyler gerçekten şirketin personeliyle hep demin sordum ya, ne kadar ilgili olduğunu biraz gösteriyor aslında.
7/24 takiptesiniz.
Ben gerçekten teşekkür ederim. Hani bunu yine sizinle konuştuğum için söylemiyorum.
Rica ederim.
Ya böyle davranışlar personel değer veriyor mu diye soruyorlar. Bunun benim için bir cevabı. Hani personel takip edilip yani böyle şey destek.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta sen videoyu atarken direkt yazıyorum değil mi? <laughs> Abi videoları gelsin tabii ki.
Direkt hemen.
Evet.
Ben şimdiden teşekkür ederim. Bu imkanı da sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir de YouTube'da baktım.
Rica ederim.
Bir armatörle de bir söyleşi konuşma yoktu. Bu da bizim için bir ilk oldu aslında.
İlk mi oldu? İyi oldu, iyi oldu.
Başka bir söylemek istediğiniz bir şey varsa son olarak.
Bütün denizcilerimize Allah selamet versin. Pruvası net olsun.
Hı hı.
Allah kaza bela vermesin diye.
Amin. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir de son çıkmadan sormak çok merak ettiğim bir soru var. Genel izleyenler de merak ediyordur.
Hı hı.
Şimdi armatör deyince bizim aklımıza böyle Kurtlar Vadisi'ndeki Laz Ziya geliyor.
Hı.
Hani o da bir tık mafyatik birisi olduğu için. Sizde de böyle mafyatik olaylar var mı? Mesela sinirlendiğiniz bir gemiciyi topuğundan vurduğunuz oldu mu?
Hı hı. Galiba ilk olacak şimdi bu.